Herkese merhaba. Bu videoda Reddit uygulamasında beğendiklerimize nasıl bakabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için Reddit uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Açılan menüyü yukarı kaydırıyoruz ve en altta bulunan geçmiş seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra yakın zamanda yazılı butona dokunuyoruz. Açılan menüde artılananlar seçeneğini seçiyoruz. Bu sayede daha önce beğendiğiniz gönderileri görebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.